Büyüme ve gelişme. 6. ünitemiz. 6. ünitemizdeki eşeysiz üreme ve eşeysiz üreme çeşitlerinden bahsedeceğim. Evet, hazırsanız başlayalım. Üreme nedir? Geçen hafta bahsetmiştik, bir tekrar edelim. Canlıların soylarının devamı için kendilerine benzer yavrular meydana getirmelerine üreme denir. Soylarını devam ettirebilmek için kendilerine benzeyen yeni canlılar, yeni yavrular meydana getiriyorlarsa buna üreme diyoruz. Üremeyi ikiye ayırmıştık. Eşeysiz üreme ve eşeyli üreme olmak üzere. Evet, eşeysiz üremeyi bir tekrar edelim. Eşeysiz üreme tek bir atadan döllenme olmadan canlının tek başına yeni bir canlı oluşturmasına eşeysiz üreme diyoruz. Bakın, tek bir canlı olacak, döllenme olmayacak. O canlıdan yine yeni bir canlı oluşacak. Eşeysiz üremede çocuklar mitoz bölünme vardır. Eşeysiz üremenin temelinde mitoz bölünme vardır. Biliyorsunuz ki mitoz bölünmede genetik yapısı aynı olan hücreler oluşuyordu. DNA'sı tamamen aynı olan hücreler oluşuyordu. Ama eşeyli üremede ne vardı? Eşey hücreleri vardı, yumurta ve sperm hücresi vardı. Yumurta ve sperm hücresi oluşurken mayoz bölünmeyle oluşuyordu. Demek ki eşeyli üremenin temelinde mayoz bölünme, eşeysiz üremenin temelinde ise mitoz bölünme var. Unutmuyoruz. Atasal canlı ile aynı genetik yapıya sahip canlılar oluşuyor. İşte bu mitoz bölünme sayesinde oluşuyor. Bunları aklımızın bir yerinde tutuyoruz. Eşeysiz üremede her zaman mitoz bölünme gerçekleşecek. Evet, bakalım eşeysiz üreme çeşitlerimize. Bölünerek üreme, sporla üreme, tomurcuklanarak üreme, rejenerasyon, yenilenme ile üreme ve vejetatif üreme. Evet, bunlar üzerinde duralım bakalım ne demekmiş. Bölünerek üreme ile başlayalım. Eşeysiz üremenin en basit şekli bölünerek üremedir. Tek hücreli bir canlı belirli bir olgunluğa eriştiği zaman iki parçaya bölünür. Yani bir canlı mitoz bölünmeyle tek hücreli bir canlı ikiye ayrılıyor, iki tane canlı oluşturmuş oluyor. Bölünme genellikle belirli bir doğrultuda olur. Örneğin terliksi hayvan enine, öglena ise boyuna ikiye bölünür. Böylece yeni canlılar oluşur. Birazdan resimleri üzerinde ayrıntılı anlatacağım. Şimdi bölünerek üreyen tek hücreli canlılar nelermiş bir bakalım.
Bakteriler, mavi yeşil algler, su, yani su yosunları, amip, öglena, diğer bir ismi kamçılı hayvan, terliksi hayvan, diğer bir ismi paramesyum. Bunları sık sık duyacaksınız çocuklar. Unutmayalım, bakteri, mavi yeşil alg, amip, öglena ve terliksi hayvan. Bu tek hücreli canlılarımız bölünerek ürüyorlar. Şekillerine bakalım. Şekilleri üzerinde konuşalım. Evet, hepsini bir açalım şöyle. Evet, burada bir bakterimiz var. Bakın, bakteri mitoz bölünme geçirmiş ve tek bir bakteriden iki tane, mesela şu bölündüğünü düşünün. İkiye bölünmüş mitoz bölünmeyle iki tane bakteri oluşturmuş. Bu olay hızla gerçekleşir çocuklar. Bir anda bakteri sayısı artabilir. İşte eşit oranda bölünmeye çalışmış. Dikkat edin, yani tam eşit oranda bölünüyor. Evet, amipe bakalım. Amip gördüğünüz şekilde bu da mitoz bölünme geçiriyor. Bakın, tek bir amipten en sonunda iki tane amip oluşmuş. Neyle oluşmuş? Mitoz bölünmeyle ve DNA'ları tamamen birbirinin aynı. Dikkat ederseniz önce çekirdek bölünmesi gerçekleşiyor. Çekirdekler ayrı ayrı uçlara çekildikten sonra sitoplazma bölünüyor. İki tane amip oluşuyor. Bu da tek hücreli bir canlı. Terliksi hayvana bakalım. Terliğe benzediği için çocuklar terliksi hayvan diyorlar. Bakın şu etrafındaki tüylerle hareket ediyor. Sil diyoruz onlara. Bakın bu da böyle bölünmüş. Çekirdeğin uzamış. Çekirdeğin uzadığını görüyorsunuz değil mi? Çekirdek uzuyor. Uzadıktan sonra çekirdeğin biri bir tarafa, biri bir tarafa gidiyor ve en sonunda sitoplazma bölünmesiyle iki tane terliksi hayvanımız oluştu. Mitoz bölünmeyle bölünerek çoğaldı. Öglena ise bakın bunlar hep enine bölündü dikkat ederseniz. Boyuna bölünür demiştik. Bakın boyuna bölünmüş. Boyuna bölündü. Yine çekirdek oluştu. Öncelikle iki çekirdek oluştu. İki tane kamçı oldu. Dikkat ederseniz kamçılı bir hayvan ve kamçısıyla hareket ediyor. Ve en sonunda da sitoplazma bölünmesiyle iki tane öglenamız oluştu. Bu da tek hücreli bir canlı. Burada bir şey söylemek istiyorum ayrıca, unutmayın. Öglena fotosentez yapabilen bir tek hücreli canlıdır. Unutmuyorsunuz. Bakın yeşil renkte klorofili var ve fotosentez yapabiliyor. Yani oksijen üretebiliyor. Kamçısı da var. Böyle sevimli bir canlı. Bu da terliksi hayvanımız. Evet, bakteri, amip dedik. Terliksi hayvan ve öglena. Bunlar nasıl bölünerek ürüyorlarmış? Mitoz bölünmeyle. Evet, bunu da internette gördüm. Sunuma koymak istedim. Çok hoşuma gitti. Evet, terliksi hayvan diye böyle bir fotoğraf vardı. Terliksi hayvan nasıl ürüyor çocuklar? Bölünerek. Unutmuyoruz.
Evet, gelelim sporla üremeye. Evet, burada da spor yapmıyorlar tabii ki. Spor keselerimiz var. Şimdi onlardan bahsedeyim size. Sporlar çok küçük hücrelerdir. Üzeri sıcak, soğuk, kuraklık gibi olumsuz koşullara dayanıklı örtüyle kaplanmıştır. Sporlar böyle çok küçük sert keseler şeklindedir çocuklar ve çok dayanıklıdır. Şöyle düşünebilirsiniz, belki gördüyseniz haşhaş taneleri vardır. Haşhaş taneleri gibi düşünebilirsiniz. Ve o sporlar, spor keseleri patlar, içerisindeki hücreler etrafa dağılır ve onlardan yeni canlılar ürer. İşte buna spor keseleriyle üreyen canlılara sporla ürüyor diyoruz. Yani eşeysiz üremenin bir çeşidi. Evet, nelermiş? Mantar, karayosunu, eğrelti otu gibi tohumsuz bitkilerde görülür. Yani bunların çiçekleri yoktur bu bitkilerin çocuklar. Çiçekleri olmadığı için eşeyli üreme yapamazlar. Biliyorsunuz çiçekli bitkiler eşeyli üreme yapar. Onlarda da polen ve yumurta hücresi vardır, döllenme vardır. Ama bazı bitkilerin çiçeği yoktur. İşte onlar da sporla üreyebilirler. Tabii ki başka üreme çeşitleri de var ama sporla üreme onlardan birisidir. Bakalım bir şekillerimize: mantar, karayosunu ve eğrelti otu. Şimdi mantar bakın. Şurada spor keseleri etrafa dağılmış, patlamış, yayılmış ve yere düşenlerden tekrardan mantar oluşmuş. Şu mantarın altında yemişsinizdir mantar. Bu mantarın altındaki şu yarıklarda çocuklar böyle sert sert bu spor keselerinden vardır. İşte onlar bir anda patlayıp etrafa dağılır. Bu spor keseleri de bakın gördüğünüz gibi mitoz bölünmeyle oluşmuştur. Mitoz bölünmeyle oluştuğu için hepsi birbirinin aynı yapıya sahiptir. DNA olarak, genetik yapı olarak aynısıdır. Ve onlardan yeni bir mantar oluşur. Karayosunu, onu da ormanlık alanlarda, taşların üzerinde, ağaçların üzerinde görebilirsiniz. İşte karayosununda da yine sporlar var, spor keseleri var. Yine sporla ürüyor. Bu spor kesesi patlıyor ve bir anda her yerde yosunla karşılaşabilirsiniz. Hani bir anda her yerde mantarla karşılaştığımız gibi. Evet, aşağıda eğrelti otumuz var. Eğrelti otu, o da çok sık rastladığımız bir bitki türüdür. Bakın yakından gösterdim, bir şekil koydum buraya. Spor keselerini görüyor musunuz? Küçük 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 küçük. Eğrelti otunun yapraklarının üzerinde bu keseler vardır. Bunlar etrafa dağılır ve yeniden eğrelti otları oluşur. Peki bu spor keseleri unutmuyoruz. Nasıl oluşuyormuş? Mitoz bölünmeyle. Sporla üreyenleri unutmayın. Bunlar spor yapıyorlar. Öyle aklınızda kalsın. Karayosunu, mantar, eğrelti otu. Evet. Tomurcuklanarak üreme. Tomurcuk.
Ata canlıda oluşan çıkıntılardan yeni canlılar meydana gelir. Oluşan yeni canlı atadan ayrılabilir veya ayrılmayarak koloniler oluşturabilir. Şekil üzerinde anlatacağım. Şimdi bakalım bira mayası, sünger, hidra, polip, mercan. Bunlar tomurcuklanarak ürüyormuş. Şimdi şekillerini bir inceleyelim. Bu bir bira mayası. <coughs> Deniz anası, hidra ve sünger. Şimdi bira mayasıyla başlayalım. Şimdi bira mayası bakın bir tomurcuk çıkarmış buradan. Bölünerek üremeye benziyor ama bölünerek üremede tamamen aynı orandalardı. Dikkat ettiyseniz ve ayrıldılar birbirinden. Burada bu tomurcuk çıkar. Çekirdek tomurcuğa doğru uzamış ve tomurcuk burada kalmış. Kalabilir, koloni de oluşturabilir ama kalmayabilir. Onu unutmuyorsunuz. Evet, sonra deniz anası. Deniz anasında da yine tomurcuklanma olur. Bakın bu çıkıntılar, tomurcuklar oluşmuş. O tomurcuklardan yeni bir deniz anası oluşuyor. Bu döngü böylelikle devam ediyor. Deniz anaları da tomurcukla üreyen omurgasız canlılardır. Şimdi bakalım hidraya. Hidra'da da bakın bir çıkıntı çıkmış buradan. Hidra'da çıkıntıdan sonra büyüme gerçekleşmiş ve bu ana canlıdan ayrılmış. Ne dedik? Ayrılmaya da bilir. Gruplar şeklinde dururlar, koloni şeklinde durabilirler. Evet, devam edelim. Şimdi burada sünger var. Sünger de bu çocuklar yine denizde gördüğümüz bir canlı. Hatta akvaryumlar içini süsleyebiliyorlar süngerlerle. Delikli delikli, gözenekli bir bitki türüdür. Sünger canlısı. Bu da yine tomurcuklanarak çoğalıyor. Bakın sünger. Gördünüz mü tomurcuklarını? Burada bir sürü tomurcuk var. Evet, bir de bu da aklınızda olsun. Volvox yine böyle tek hücreli bir canlımız. Bu da tomurcuklanarak üreyen bir canlı. Bakın tomurcuklarını görüyorsunuz. Her tarafta tomurcuklar oluşmuş. Bunlardan yeni Volvox'lar oluşuyor. Rejenerasyonla üreme dedik. Şimdi rejenerasyon ne demek? Çok hücreli canlılarda yıpranan, zarar gören ya da ölen hücrelerin yerine yenilerinin üretilmesidir. Şimdi rejenerasyonun diğer bir ismi yenilenme demek. Mesela parmağımız kesildi, herhangi bir yara oldu. Orası ne oluyor çocuklar? Bir süre sonra kapanıyor, yeni bir deri hücresi oluşuyor orada. İşte bu bir yenilenmedir. Ama üreme değildir. Bazı canlılar yenilenmeyle üreyebiliyor. Şimdi bunlara bir bakalım.
Evet, okuyayım. Bazı omurgasız hayvanlarda vücutlarından kopan parçadan yeni canlı oluşması rejenerasyon ile üremedir. Peki hangi canlılarmış? Halkalı solucanlar, toprak solucanları. Bunlar bölündüklerinde onlardan yeni bir canlı oluşabiliyor. Mesela yine deniz yıldızında da aynı şekilde çocuklar, deniz yıldızı da rejenerasyonla üreyebilen bir canlıdır. Şimdi şekiller üzerinde inceleyelim. Bu notu unutmayayım. Şimdi burada kertenkelenin kuyruğu kopmuş ve kuyruğu tekrar çıkmış, uzamış, tamamlamış burayı, yenilemiş. Ama bu bir üreme değildir. Tek bir canlı var hala ortada. Sadece kuyruğu yenilenmiş, kuyruğu oluşmuş. İşte bu bir yenilenme, rejenerasyon ama rejenerasyon ile üreme değil. Unutmuyoruz. Şimdi üreme olması için ne olması gerekiyor? Şimdi şu şekilleri bir inceleyelim. Şimdi bakın burada deniz yıldızının bir kolu kopmuş. Gördünüz mü kolunu? Kopan koldan ne oluşmuş? Deniz yıldızı oluşmuş. Buradaki ana canlı da kendini tamamlamış mı? Bakın ana canlıdan o zaman iki tane deniz yıldızı oluşmuş oluyor. Bu işte rejenerasyonla üremedir. Tek bir canlı varken artık sonunda iki tane deniz yıldızımız, iki tane canlımız oluştu. Bu bir yenilenme ile, rejenerasyon ile üreme çeşididir. Unutmuyorsun. Evet, toprak solucanı planaryamıza bakalım. Üçe bölmüşüz, kesmişiz. Şu baş kısmından çocuklar bakın yenilenmiş, kendini tamamlamış, bu canlı oluşmuş. Kuyruk kısmından ise bu canlı oluşmuş. Şöyle. Yani sonuç olarak başlangıçta bir tane toprak solucanımız varken artık iki tane mi var? O zaman bu bir rejenerasyonla üremedir. Yani iki canlı oluşuyorsa yenilenme ile rejenerasyonla üreme diyoruz. Evet, vejetatif üremeye gelelim. Kavak, çilek, söğüt, gül, üzüm gibi bitkilerden alınan parçadan kök oluşarak yeni bitkinin oluşması olayıdır. Yani şöyle söyleyeyim size, bitkinin kökünü, gövdesini ya da yaprağını alıyoruz. Ondan tekrar aynı bitkiden üretiyoruz. İşte bu vejetatif üremedir. Yani bitkinin herhangi bir kısmından tekrar aynı bitkiden elde edebiliyorsak vejetatif üreme ile sağlanmış oluyor. Vejetatif üreme de eşeysiz üreme, yine mitozda gerçekleşen bir üreme çeşidi. Ama sadece bitkilerde görülüyor. Şimdi bunun birkaç çeşidini de diğer birkaç slaytta anlattım. Şimdi bakalım buradan. Çelikli üreme diye de geçer. Şimdi şuradan bir dalı koparmışız, o dalı ekmişiz ve o bitkiden bir tane daha elde etmişiz. Aynı şekilde bir dalını kopartıp ekiyoruz ve aynısından elde ediyoruz. Bakın bu kadar. Mitoz bölünmeyle gerçekleşiyor. Vejetatif üreme neymiş? Kök, Kök, gövde ve yaprak. Herhangi bir kısmından tekrar aynı bitkiyi elde ediyoruz. Kavak, çilek, söğüt, gül, üzüm bunların hepsi vejetatif ürer çocuklar. Unutmayın. Yumru gövdeyle üreme. Şimdi patates gibi bitkilerde çocuklar patatesin gövdesi şöyle söyleyeyim yumru gövdedir. Üzerine küçük küçük gözler vardır. Bu gözlerden tekrar böyle yeni patates filizleri çıkmaya başlar. Bunu alıp toprağa gömerseniz yeni patatesler elde edebilirsiniz. Yani biz burada ne yapmış olduk? Bakın bu da bir vejetatif üreme çeşididir aslında. Biz patatesin gövdesinden ne yaptık? Yeni bir patates ürettik. Patates bitkisi ürettik. İşte bu yumru gövde ile üreme diyoruz. Patatesin gövdesi yumru gövde ve onu ekerekten yeni bir patates elde ettik. Soğan gövde ile üreme. Bazı bitkilerin de biliyorsunuz soğan kökleri vardır. Bitki toprak altında yeni soğanlar üretir. Bu soğanlar birbirinden ayrı ayrı köklenerek bitkinin toprak üstü kısımlarını üretirler. Şimdi hemen bakalım, hatırlayacaksınız. Bakın sarımsak, bunu böyle ekerseniz bakın kökleri de var. Bu bir soğandır, soğan köktür. Bunu ektiğimiz zaman yeni sarımsaklar elde ederiz. Zaten soğan <laughs> adı üzerinde taze soğan, bakın üst kısmı. Şu alt kısımları kesip ekerseniz yine ne yaparız? Yeni soğanlar elde ederiz. Lale çocuklar, Manisa'da biliyorsunuz çok fazla lale ekiliyor. Bu da yine soğan köküne sahiptir. Bakın soğan şeklinde bunu ektiğimiz zaman ne olacaktır? Yeni laleler oluşacak. Bunların hepsi tabii ki vejetatif üremenin alt başlıkları. Yani vejetatif üreme neydi? Bitkinin herhangi bir yerinden yeniden bitki elde etmekti. Bunlar da karşınıza çıkabilir diye sunuma ekledim. Hepsi de vejetatif üreme. Bitki gördüğünüz zaman ne diyoruz? Genellikle bir kısmından kopartıp yeni bitki elde ediyorsak vejetatif üreme diyoruz. Evet, sürüncü, bu da bir vejetatif üreme çeşidi yine. Çilek bitkisinde olduğu gibi gövde görevini üstlenmiş yapılar toprak üzerine veya ya da toprak altına sürünerek belirli aralıklarla kök salar ve yeni bitkiler oluşturur. Bu tür üreme şekline sürünücü gövde ile üreme diyoruz. Bakın çocuklar kök salmış buradan buraya kadar uzanmış. Kendi bak şu bir parçası uzanıyor, gördünüz mü? Sürünerek gidiyor. Ve tekrar yeni bitki oluşturmuş. Bu böyle sürünerek gidecek. Orada bir daha kök salacak. Yeni bitki oluşacak. Bir yerde duruyor, kök salıyor. Bir yerde duruyor, kök salıyor. İşte bu sürünücü gövde. Çilek de bu şekilde ürüyor. Bu da yine bir vejetatif üreme çeşidi.
Şu resimlerde daha net. Bakın hop atlamış buradan. Şurada durmuş ve buraya kök salmış. Yeni bir bitki çıkmış. Oradan da atlama yapacak. Oraya kök salacak. Yeni bir bitki çıkacak. Ana kökten yan kökler, toprak altı gövdesi demiş. Kızıl kök. Bunlar çok önemli değil. Sürünücü gövde bu şekilde oluyor. Sürünerekten bulunduğu yere, değdiği yere kök salıyor. Evet.